Merhaba arkadaşlar, ben Emrecan ve bugün size arkadaşlar GTA 5'te harika bir videoyla karşınızdayız. Yanımda Hasan abi var, Ümit abi var ve Furkan var arkadaşlar. Fakat şöyle bir sorun var. Ben bu duyuru videosunu videoyu çektikten sonra çekiyorum. Yani demek oluyor ki sizlere bir şey söyleyeceğim. Lütfen burayı atlamayın. Arkadaşlar gerçekten bu haritada, yani bu bölüm çok kötü oynadım. Ben hep ölüp durdum. Spoiler veriyorum size, bunu söylüyorum ki bana yorumlarda bu tarz yorumlar gelmesin diye. Ölüp durdum hep. Sadece Furkan'ı izledim neredeyse. Bölüm öyle geçti ama gerçekten çok eğlenceli oldu. Bunun için sizden özür diliyorum. Şöyle bir sorun var. Ölüp durduğum videoları koyayım mı yoksa sadece kazandığım videolarımı koyayım? Yani bence böyle eğlenceliydi, yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Furkan'ı izleyeceğiz gibi bir şey bu bölüm ama gerçekten daha güzel. Yani fark eden bir şey yok. Like atmayı unutmazsak çok sevinirim. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, şu anda benim en sevdiğim var ama en kötü oynadığım var. Parkur var, parkura gidiyorsunuz.
Hadi Hasan abi hemen gidip alalım o silahları.
Golf arabası alıyorsunuz. Golf arabasından sonra birazcık daha koşuyorsunuz. Araba alıyorsunuz. Arabayla silah almaya gidiyorsunuz ama elektrikler sıkıntı buradaki. Şöyle bir geçmem lazım.
Allah! Çarpıldım Emrecan.
Kanka koş. Öldü. Ha, ölmemiş bile.
Allah!
Yapma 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 Furkan ölüyor.
<laughs>
Hayır, ayağa kalk.
Allah!
Ne oldu abi sana?
Abi elektrik çarptı attı beni aşağıya.
Ah!
Furkan koş. Koş.
Niye çarptın?
Abi böyle bir saçmalık yok ya.
Oha, öldüm.
<laughs>
Oğlum elektrik öldürüyormuş, cana bakmadım hiç. Çok nobum biliyorum.
Hayır Ümit, sana çekerken ben elektriklerin hiçbirisine dokunmadım bile o elektriklere.
Evet Emrecan kardeşim beni izlet kardeşim.
Bu sefer niye öyle oldu?
Emrecan kardeşim beni izlet.
Evet.
Ümit çok dikkatli geç oradan. Koşmayın.
Düt düt. Ay!
Oha lan, o silahlara varmış lan.
<laughs>
Oğlum ben de ilk başta sana çekerken oradan yara yara gittim ya. Bu sefer niyeyse değil.
Düşeceğim, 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 düşeceğim.
Elektrik çarptı bu sefer.
Oh, şu canı bir alayım.
Koş koş.
Abi düşmem değil mi lan? Ah!
Ne yapıyorsun? Koş Ümit, binme binme arabaya falan. Yürü yürü.
Abi arabasız hızlı olman lazım, adam gitti. Silahları alıp beni bekleyecek.
Tabii ki de. <laughs>
Oğlum lan senden öcümü alacağım lan. Pis hain.
Dur yavaş yavaş. İn oradan aşağı, yürüyerek geç orayı. Koş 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 koş.
Tabanca var.
Tabanca var.
Dümdüz koş. Koş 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 koş.
Tabanca var.
Koş koş. Bin sağdakine, bin sağdakine, sağdakine bin.
Emrecan.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Dur abi şunları alayım.
Ulan ne yapıyorsun? Düşeceksin ya. Of, geri dön ya Ümit.
Canımı abi şu çelik yeleği aldım.
Yani canlık manlık. Ya boş ver çelik yeleği. Binsene şu arabaya sen. Uç bakayım karşıya. Hiç gazdan ayağını kesme sakın.
Ama o beni bekliyor da hadi.
Ay bomba yok, bomba yok, tabanca var.
Beklesin, boş ver. Hoba! İn şimdi aşağıya.
Hadi Furkan alırsın.
Abo dikkatli geç.
Çüş çüş çüş.
Sık, sık kafasına. Arabanın arkasına pus, Q yap, Q, aferin.
Hadi Furkan.
Oğlum sıksana adama.
Oha.
Ümit armut gibi bekliyorsun çocuğum, sıksana adama.
Abi korkuyorum çıkmaya.
Abi yok böyle bir şey, adam arabanı patlatacak şimdi.
Hadi Furkan.
İn in eğil. Sürekli sıkma eğil. Nişan al şöyle tam böyle tahmini. Sağlam nişan almadan sıkma. Eğil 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 eğil.
Ah!
Aa.
Evet.
İşte bu. Silahlar yok ya.
İşte bu. Arkadaşlar başlıyoruz.
Ben risk alıp yardıracağım.
Evet. Bu sefer hallediyoruz.
Oraya bir ilk gideyim.
Ben de yavaş yavaş yürüyeceğim ya bu sefer.
Bu sefer bence şey var abi. Roket atar var orada. Evet abi, parkurun güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar?
Ben önden giderim.
Git kardeşim.
Ay!
Koş.
<laughs>
Uf!
Ay diyor.
Kanka ben sana ne diyeyim?
Uf abi dikkat et, elektriğe sakın çarpma.
Oğlum.
Ben çarpıldım. Ay diyor evde. <laughs>
Aa güzel, Furkan öldü hele şükür.
Çok güzel, böyle sakin sakin gidiyoruz arkadaşlar.
Oha artık. Da, düşme. Bana baksana Ümit bir. Ümit hayır.
Çok güzel.
Uf!
Oğlum elektrik
Uf! Fena çarpılıyorum şu an. Hayır düşecek salak.
diyor içinde aktif. Lan hayır. Ne yapıyorsun hiç ses? Abi kenarda gidiyor.
Emrecan ne yaptın?
Ben de bugün şey yok arkadaşlar, bugün benim günüm değilmiş, evet.
Uf! Ben de düştüm.
Evet arkadaşlar, şu an 2 vs 2 parkur gibi bir şey bu. Gerçekten çok güzel.
<clears throat>
Parkuru geçeceğiz. İleride araba falan, araba aktaracağız.
Emrecan sanki daha ilk defa oynuyoruz.
Kankacım, Ümit abi videosunu oynadık ya.
Salak.
Emrecan iki ile oynadık ya oğlum.
Oğlum daha yeni oynadık ya.
Biliyorum. Dur çarpma Furkan.
Ah, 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 ah. Emrecan odunla kafamı vur.
<laughs> Kanka sus. Oğlum ya.
Allah.
Hasan abi dur ben geçeyim önce.
Ah! Kanka abi.
Allah!
Hasan abi arasından yürü git,
Al işte ya. Al işte ya. Al
Hayır.
hiç durma.
işte ya.
Durarsan yönü kaybediyor.
Vurarsan ölersin.
Hiç durma, hep yürü. Aha Furkan öldü.
Ya yürüyorum da çıkmıyor. Aptal. Hayır. Hayır hiç ses. Hayır hiç ses ya. Ya böyle bir saçmalık yok ya. Kendi kendine koşuyor, yürüyor, bir hareketler yapıyor. Saçma sapan ya.
Emrecan düşmüş söylemiyor.
Yes, ikisi de düşmüş.
<laughs>
Ben güzel arabalara vardıydım.
Aha aldık vallahi. Ben düştüm ha.
Armutlara bak. Abi ben arabalara vardıydım. Ya koşunca
Evet, şimdi Ümit abiler
Doğru.
çarpıyor işte.
kazanırsa kazanıyorlar.
Akşam
Bitiyor.
oldu.
Manzara süper ya.
Hüzünlendim ben yine.
Emrecan benim çarpmış benim de. <laughs>
Hasan abi yürü şimdi, hiç durma.
Oğlum bura çok riskli iş. Ya ama ben oynamıyorum.
Hiç durma, hep yürü.
Yeter artık, yeter artık, yeter artık.
Aha Emrecan yine düştü.
Çıldıracağım, yeter artık. Kur'an çarpsın, bende lag var ya.
Emrecan kardeşim o zaman izle.
Biz var ya Ümit'le şu anda aynı film sahnesi gibi yürüyoruz, yemin ediyorum var ya.
Aynen ha, yan yana.
Ya görmek lazım şunu. Hayır çarpılmayalım. Var ya süperiz ulan.
Abi yok, yürü yürü.
Of yan yanayız ha gençler.
Orada geçmiş. Sen risk alma, ben gidiyorum.
Yan yanayız ve tamam ben düz yürüyorum normal.
Biliyorum abi.
Emrecan izliyorsun değil mi?
Aferin be.
İzliyorum, izliyorum Furkan tek başına savaşçı olarak bunu başar. O kadar da değil yani Furkan.
Alacağız akıllarını ya.
Allah Allah.
Abi ileride bu sefer bütün silahlar var, haritaya bak.
Çok güzel. Furkan geldiler, Furkan geldiler. Yemin ederim geldiler, koş. Koş, en iyisini yaptın şu an, en iyisini yaptın.
Olamaz ya, bütün silahlar var, adam gitti ya.
Furkan al onu, tamam.
Nereye gitti?
GG. GG. Takım oyunu arkadaşlar, kazanmam gerekmiyor.
Hasan abi sen bekle, daha gelme.
Takım oyunu arkadaşlar, ne demezsiniz?
Ben bir bakayım orada ne var ne yok.
Ümit abi bakacaksın da yani.
Arabadan uzaklaş, arabadan uzaklaş.
Furkan.
Al silahı ve sık.
Oğlum araba.
Ve sık.
Oha!
Hadi be!
Çok güzel.
Hasan abi bak. Sol tarafa doğru uç. Arabadan üzerine
Aman
<laughs>
doğru yürü. Arabayı patlat.
oho. Abi bomba attı herif ya.
Oh yeah.
O ben daha anlamadan.
İşte bu! İşte bu!
Arabayla indiğim anda bomba attı adam ya.
E abi ilk gitti ya. Ulan 2-2 oldu, inanamıyorum.
Ama nasıl ilk gitti ya? Biz güzel gidiyorduk ya.
Evet şimdi arkadaşlar alan kazanıyor. Biliyorum çok kötü oynadım bu round. Biliyorum, biliyorum, biliyorum.
Olsun Emrecan kardeşim, ben senin yerine de oynarım.
Teşekkür ederim kardeşim.
İzlemek de iyi aynen. Bakıyoruz haritaya.
İzlemek de iyi.
Aa daha gözükmüyor, olamaz. Yürü abi yürü. İleride gözükecek.
Al. <laughs>
Bende lag var. Arkadaşlar bende bir şey var.
Evet, fırladı gitti.
Ümit. Ben yardırıyorum Ümit.
Kestik.
Yardır abi yardır, durma
Allah çarpıldı Ümit.
Bıktım.
hiç.
Furkan'ı izleyin siz, ben gidiyorum.
Aa!
Öldü mü?
Of!
Güzel. Öldü mü?
Of ya! Uçuyorum ha.
Hayır. Abi yana adım atıyorum.
Yes abi onlar da öldü. Yeah!
Aa, düşüyordum az daha var ya.
Şampiyon.
Aa, budur be. Aldık aldık aldık.
Match winner.
İlk elektrikli düşüyor. İlk.
Aa, benimki yere düştü, ayağa kalktı, ölmedi. <laughs>
Tam arasına girse bir şey olmaz ha.
Budur be.
İşte bu be. İnşallah biz kazanmışızdır playlisti.
Hadi ya.
Ya.
Bakıyoruz.
Çünkü puanları aldık.
Evet arkadaşlar Hasan abi kazandı. Tebrik ediyoruz Hasan abi buradan.
Bir puanla bir puan.
Öyle kuru kuru yok çocuğum. Alkış falan isterim ben. Alkış falan isterim. Alkışlayın şöyle adam akıllı. Sağ olun. Tamam sağ olun. Teşekkür ediyorum. Gerçekten güzel bir.
Bir dahaki videolarda görüşürüz arkadaşlar. Son roundda biliyorum. Son map'te gerçekten çok kötüydüm. Bunun için özür dilerim. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın ve bay bay.
Bye bye.
Aa, komşusuz videoyu bitirdim lan.